Merhaba arkadaşlar. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Alın, kabul edin. Hepimize şifa olsun. Şimdi aklımızdaki kişinin sizinle ilgili tam şu an bilinçaltında neler geçiyor ve onları okuyalım, olur mu? Hadi bakalım. Evet, nihai kaza. Evet. Diyor ki aklınızdaki kişi sizinle alakalı. Evet, ben bir şeyleri göremedim. Sizinle ilgili enerjilerini de fark edemedim aslında senin bana karşı diyor. Ve başıma nihai kaza geldi. Yani olacak olan oldu diyor arkadaşlar. Cehennemin kapılarını yaşadım. Ve ben sana hak ettiğin değeri veremedim diyor bilinç altında. Ego yaptım. Evet, müthiş bir karttır biliyorsunuz. Genelde kolektifte bu arada çok çıkıyor bu. Yani diyor ki aklınızdaki kişi, evet ben bazı enerjilerimi yanlış doğrultuda kullandım. Sana vermem gereken bu enerjiyi diyor veremedim. Değer diyor, bakın değeri sana sunamadım diyor size. Ego yaptım ve bu egolu davranışımdan dolayı cehennemin kapılarındayım diyor. Bakın onu yaşıyorum şu an diyor ve olması gereken oldu. Başıma gelmeyen kalmadı diyor aklınızdaki kişi. Evet, mevcut durumunda evet bilinçaltı sizinle alakalı bunları anlatıyor. Evet, bekleyen oyun. Aslında evet, yani orada şöyle demiştik ya, başka bir enerji mi, başka bir tercih mi diye. Evet, orada yaptığı yanlışların bedelini çok ağır ödediğinden bahsediyor ve hala ödüyorum bunu diyor. Ve her anlamda cehennemin kapılarını yaşadım. Evet, duygu durumum olarak da her şeyi şu an vazgeçtim ve tamamen melankolik enerjiler içerisinde olduğundan bahsediyor. Ve evren diyor beni uyardı. Yanlış kişiye verdiğin değer ya da yanlış kararların bugünü yaşamana sebep oluyor diyor. Karma, yani yaşadığını yaşıyor aklınızdaki, yaşattığını yaşıyor aklınızdaki kişi ve evren sizinle alakalı aslında ona diyormuş ki evet gönlünü almalısın. Aslında bilinçaltında sizinle ilgili yaptığı hatayı, farklı seçimlerini, farklı tercihlerini ya da dediğim gibi ilişkide ilişkiyi yarım bırakıp gittiğini, kaçak enerjiler çalıştırdığını ve bundan dolayı yaptığı yanlışlar toplamı bunların silsilesi içerisinde kişinin Kendini cehennemin kapısında hissettiğinden bahsediyor. Ve olması gereken oldu, şu an nihai kaza oldu ve kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ama bunları topladığım zaman diyor evet benim egolu tavırlarım oldu. Ben dediğim için böyle oldu diyor. Ve her anlamda kesinlikle geri çekildim artık. Duygu durumundan dolayı da geri çekildim diyor aklınızdaki kişi. Ben evet adanmışlık aslında benim diyor kafamda sana adanmak vardı diyor aslında. Seninle birlik olmak, bakın seninle birlik olmak vardı diyor sizin için. Bunun için dua ediyorum. Vardı ama yanlış yaptım, bunu farkındayım diyor. Ve artık sana böyle bir vaatle geleceğinden bahsediyor aklınızdaki kişinin bilinçaltında bakın kesinlikle size yolculuk yapmak istediğinden bahsediyor. Dua enerjisi, meditasyon olur, dua olur. Ama neden bu döngüye gelmiş aklınızdaki kişi? Bir karma yaşamış. Yani tercih ettikleriyle, yine söylüyorum, başka bir enerji olabilir, partner olabilir, aile olabilir, iş seçimleri olabilir veya aslında hiçbir bahanesi yokken bakın bazı sorumlulukları almaktan korktuğu ve tedirgin olduğu için ilişkiyi bitirmiş olabilir ya da bir sekteye uğramış olabilir. Diyeyim, arada bir buzlar var gibi. Dediğim gibi bu konu için artık diyor ki bilinçaltında ben sana kendimi adayacağım, birlik olmak istediğini söyleyecekmiş size bu enerjilerde. Bunun için dua ediyorum aslında diyor. Çünkü öbür tarafta arkadaşlar çok da iyi şeyler yaşamadığından bahsediyor size. Kesinlikle sizle bir hayat yaşamak istediğini, size gelmek istediğini anlatıyor bize. Ve bir daha bu yaptığımı da yapmayacağım diyor. Hadi bakalım devam edelim bilinçaltına. Evet, benim ışığımın sen olduğunu fark ettim. Evet, yani bu da demektir ki bir şans daha istemek. Yani bir şans da tabii 19 yıldız kartı ikinci bir şansı arzuladığından başlıyor ve bu sefer size kendini size adayacağından bahsedecekmiş. Yani bunu söylüyor aslında, biliyor musunuz? Yani bunu vaat ediyor şu an. Birlik olmakla alakalı kesinlikle bir umudum var diyor. Biz seninle tekrar tekrar bir şans isteyeceğim. Biz seninle tekrar yeni başlangıçlar yapacağız birlikte diyor. Ama onun için biraz diyor dua enerjisi içerisinde bir böyle bir tensel arzusu da var. Ama iletişimsel arzuyu da bahsediyor bu aranızdaki her anlamda fırsatlarda sizin onun için iyi bir fırsat olduğunuzu ve hayatını devam ettirebilecek bir enerji olduğunuzu bahsediyor. Onun için diyor artık dualarımdasın, arzularımdasın diyor. Evet, ben artık diyor evet seni düşürdüğüm bu durumdan kesinlikle çıkarmak istiyorum. Çünkü sana gelmek istiyorum. Benim yolculuğum bundan sonra diyor sana olacak diyor. Bir daha aynısını yapmayacağım diyor. Bakın taklit enerjisi gelmişti Osho'da. Evet, psikik tarotta gönül yarası ve kaybı verdi. Bir daha bunu yapmayacağım. Bu yaptığımı tekrar taklit etmeyeceğim.
Tercihlerime ve seçimlerime dikkat edeceğim diyecekmiş aklınızdaki kişi. Aslında şöyle şu an bilincinde sizinle ilgili bu geçiyor. Muhteşem, devam edelim bilinçaltı okumasına. Bazı şeylerde diyor aslında ben daha öğrenciydim. Yani ilişkiye bakışıyla alakalı sizin kadar daha olgunlaşmış enerjilerde olmadığından bahsediyor. Daha önce böyle bir olgunlukta, böyle bir düzeyde ilişki yaşamamış olabilir aklınızdaki kişi. Sizin bu anlamda daha olgun olduğunuzdan bahsediyor. Ve ben diyor buna o zaman diyor bir oyun diye baktım. Bu kadar derinlendiremedim bunu diyor. Anlamlandıramadım, bunun sorumluluğunu kaldıramadım diyor. Ama geldiğim noktada kesinlikle senin eşsiz olduğunu, şurada da dikkat ettiyseniz bakın bir değer kartı, bakın bir değer kartının üzerine diyor ki evet sana değer vermem gerekirdi diyordu biliyorsunuz. Burada diyor ki evet sen eşsizsin. Evet ben bu ilişkiye senin gibi bakamadım. Daha öğrenci kaldım aslında senin yanında, sahiplenemedim, yürütemedim. Ama bugün anlıyorum ki sen eşsizsin diyor aklınızdaki kişi. Ve bu sefer sahici olarak söylüyor bunu. Gerçekten içten samimi olarak şu an bunu bilinçaltında geçirdiğini bahsediyor bize. Ve şu an tamamen orayı okuyoruz. Benim bu hayatımda sahici olan sendin aslında diyor ve bu sefer eşsiz olduğunu fark ettim. Buna diyor net olarak anladım. Bu sorumluluğu alamamamın benim enerjimin küçüklüğüyle alakalı olduğunu fark ettim diyor. Daha ben senin yanında bu anlamda daha küçük enerjilerdeyim, daha öğrenciyim diyor. Sen derleyensin, toplayansın, değerlisin ve eşsizsin diyor aklınızdaki kişi. Ve evet bunların hepsinden bakın geçmişte yaşattığım diyor. Evet bu şeylerden, sana verdiğim değersizlikten, yaptığım egolardan diyor. Kesinlikle bunları unutmanı istiyorum diyor size şu an bilinçaltında. Bunları unutmanı istiyorum. Yeni bir döngüyle çünkü diyor başlamak istiyorum. Yani bu sefer gerçekten samimi olduğundan bahsediyor ve akıllıca seçimler yapacağından bahsediyor. Tercihlerimi ve seçimlerimi diyor bu sefer evet daha akıllıca yapacağım. Yani biz olmaktan bahsediyor. İki kişinin bir olmasından seçimin bu anlamda vereceğinden bahsediyor dedik ve kutlama ve sevin dedi. Evet. Bakın kutlama kartı, kupa üçlüsü neyi veriyordu bize? Bakın ayrıysanız birleşmeyi, barışmayı, flörtse sevgililiği, sevgililikse nişan, düğün törenini veriyordu. Evet. Bundan sonra daha akıllıca seçimler yapacağım ve ben diyor kesinlikle seninle bir kutlama enerjisi yaşayacağım, barışacağım veya ilişki bir üst seviyeye çıkacak diyor. Bakın bilinç altında ve başarı sağlayacağım bu konuyla alakalı. Net ve stratejik bir başarı sağlayacağım diyor bu sefer. Böyle karar vereceğim bu ilişkiye diyor. Hadi bakalım.
Evet, sağlam temeller üzerine atacağız diyor. Evet, bu sefer ilişki sağlam temeller üzerine oturacak diyor. Evet ve manevi birlik. Hadi bakalım, bu da hemen hemen kupa ikilisine denk gelir. Evet, bu da bize sonsuzlukta bakın beraber Aşıklar kartının daha resmi kısıdır. Yani imzalı işleri anlatır. Diyor ki evet, bu ilişkide daha sağlam temeller atacağım. Akıllıca bir seçim yapacağım bu sefer. Nişanlanacağım, evleneceğim bakın veya küssem barışacağım. İletişimimi azsa fazlalaştıracağım. Bu konuda net olarak diyor, net olarak geleceğim diyor ve sizi bu konuda çok da ikna edebilecek olduğuna inanıyor aklınızdaki kişi. Devam edelim bilinçaltına. Evet, devam ediyoruz. Kahkaha atacağız. Evet, bakın kutlamalar çıktı. Kahkaha kartımız çıktı. Diyor ki evet, biz seninle tekrar bunu yapacağız. Bu sefer gücümü kesinlikle kötüye kullanmayacağım. Yani bu ilişkideki yerimi daha çok benimseyeceğim ve bu anlamdaki ilişkide bana olan bağlılığını ve sevgini, sadakatini asla bu sefer kötüye kullanmayacağım diyor. Çünkü bunun için çok düşündüm, vakit geçirdim, zaman geçirdim. Çünkü dediğim gibi bir nihai kaza başına gelmiş. Yaptığı egodan dolayı, yanlış kararlarından dolayı, ilişkiyi yarım bırakmasından kaynaklı daha çok bana karma gibi geliyor arkadaşlar. Bunu fark ettim diyor ben. Evet, gücümü kötüye kullandım ama bu sefer kullanmayacağım bu ilişkide diyor. Ve her zaman diyor sana karşı tetikte olacağım. Yani yanlış yapmayacağım. Korumaya altına kendimi alacağım çünkü doğru kararlar vereceğim bu sefer diyor. Ve en büyük mucizenin, bakın en büyük mucizenin sen olduğunu artık biliyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim bilinçaltına. Evet, bazen bir hata yaptım. Bakın ne demiştik? Yanlış tercihler, farklı enerjiler. Evet, ben bunu yaptım diyor. Yani bunu yaptım ama şu an bir sabır enerjisi çalıştırıyorum. Yalnız senin de bana sabrettiğini biliyorum, beklediğini biliyorum diye aklınızdaki kişi. Bazı şeylerde meditasyon yaptığım zaman, yani daha doğrusu neyi nerede yanlış yaptım diye düşünürken böyle bir el ayak çekildiği zaman içinde bulunduğum durumdan hiç mutlu olmadığımı fark ettim ve sana yaşattığımdan da mutlu olmadım. Bakın gücümü kötüye kullandığım için hoşnutsuz durumlara düştüm çünkü diyor, hayatımın içerisinde çok can sıkıcı şeyler oldu diyor ve engellerle, zorluklarla da karşılaştım sana yaptığımdan dolayı diyor. Büyük ihtimal yine söylediğim gibi bu karma biraz ilahi adaleti anlatır bize aslında.
Evet, bazı zorluklar sana yaşattığım için de yaşadım diyor. Her şeyim diyor evet engellendi. Ve güç kartıyla da diyor ki evet en büyük mucize ve güç diyor ki en büyük mucize benim hayatımda şu, benim gücüm senmişsin aslında diyor. Şöyle ayakta tutan, hayatta tutan, ilişkinin sorumluluğunu daha çok kolektif enerjinin aldığını düşünüyorum. Kolektif ilişki, ikili ilişkilerde daha çok saran, sarmalayan ama aklınızdaki kişi daha farklı çocuksu enerjilerle bazı kararlar verebilir ilişki içerisinde ki büyük ihtimal öğrencilik kartıyla da bunu anlattı. Bir karar verdim, bir yanlış yaptım diyor ve bunun karmasını, bedelini ödedim diyor aklınızdaki kişi. Ama kesinlikle artık seninle olmak istiyorum, seni arzuluyorum ve ciddi olarak olmak istiyorum. Yine söyledim, ayrıysanız barışmaktan bahseder. Eğer ikili ilişki içerisindeyseniz ilişki seviyesini bir üste çıkarmayı anlatır. Eğer kolektif enerjide evliyseniz bir ayrılık durumu gibi bir şey varsa orada da bir barışma enerjisinden bahseder. Neden? Çünkü diyor ki evet ben bir yanlışlık yaptım, yanlış kararlarım ve yanlış seçimlerimden dolayı ben bunu yaşadım aslında diyor. Ve orada da fark ettim ki benim gücüm hayatta duruşumda tamamen senle alakalıymış. Sen beni bu döngüye getiriyormuşsun diyor aklınızdaki kişi. Ve diyor ki evet en büyük mucizenin de sen olduğunu anladım. Neydi? Evet bakın güç kartıyla da evet gücümü toplayacağım diyor. Bazı zorlukları ve engelleri kesinlikle senin bana aştırdığını fark ettim diyor. Yani sen olduğun zaman ben bir şeymişim. Yani toplumda değeri olan, saygınlığı olan ya da hayatta, ayakta tutan senmişsin diyor. Çok güzel anlattı. Yani müthiş. Kolektif enerji aklınızdaki kişiden çok daha ilişkiye sahip çıkan, çok daha sarmalayan. Aklınızdaki kişi tabii bunu şimdi anlıyor. En azından şöyle yapmak lazım değil mi? Anlıyor, anlamış. Yani bilinçaltını okuduğumuz için aklınızdaki kişinin bir şeyleri çok güzel anlattı bize aslında. Dedi ki evet ben karmamı yaşadım diyor. Yani ben karmamı yaşadım. Ama bu ilişkide artık net ve stratejik kararlar vereceğim. Ben diyeceğim. Yani ben bunun sorumluluğunu alacağım diyor aklınızdaki kişi ve bir şeyleri özellikle söylemişti. Bir daha bu hatayı yapmayacağım demişti. Evet, bir daha bu hatayı yapmayacağım. Bakın net bir zafer kazanmaktan bahsetti. Hatta şunu da söylüyor. İlişkiyi diyor sağlam temeller üzerine kuracağım bu sefer. Bir şeyleri yarıdan değil baştan başlamak gibi. Bunu da size vaat edeceğinden bahsediyor. Anlaşmalı bakın. Daha resmi, ilişkinin daha ciddi bir boyutunu anlattı bize. Evet, bilinçaltını da güzel anlattı aklınızdaki kişi. Hadi bakalım Rumi bu konu için ne diyecekmiş? Rumi'den bir kart çekelim olur mu? Evet.
Rumi'nin bu konuyla ilgili bilinçaltında aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşündüğüyle alakalı ne diyormuş? Evet, 17 yıldız kartı. Hadi bakalım yıldız kartı. Bakın burada 17 yıldız kartı. Neydi? Sevgi Allah'ın gizeminin üsturlabıdır. Şimdi şu yıldız kartı bize şansı anlatır. Şans, evet, aklınızdaki kişi kesinlikle sizden bir şans isteyecek. Çünkü diyor ki zaten benim hayatımdaki şans sendin. Bana bu şansı tekrar ver diyecekmiş size. Evet, çok güzel çıktı. İki tane yıldız kartıyla güzel çıkınca kolektife de armağan ediyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar kolektif bir açılımdır. Birçoğunuza uyumlanır. Ama dediğim gibi bireysel olarak bu kartlar sizi okumuyor. O nedenle yorumlara bakıyorum birebir. Yorumlarda geldi gelmedi, bana çıkmadı, bu ne zaman olur? Bakın bu bireysel okumada olur. Eğer bireysel danışmanlık isterseniz oradaki bilgilerimde WhatsApp numaram var. İletişime geçebilirsiniz. Ama kolektifin birçoğuna uyumlanacaktır arkadaşlar. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması için değil mi niyet ettik? Ve öyle de oldu. Bütüne armağanım olsun.